Evet, pozitif tercih nokta com'dan merhaba. Bugünkü konum Adem Özyürek, makine mühendisi. Makine mühendisliği yapıyorsunuz, kaç senedir yapıyordunuz?
Kaç senedir yapıyorum? iki bin beş iki bin altı yılından beri verdiğim araları çıkarsak ortalama dört buçuk beş yıl.
Ara vermek gerekiyor anladığım kadarıyla.
Ara vermek e, gerekiyor. Evet. İlk mezun olur olmaz e, kafanızdaki işi bulmanız biraz zor haliyle. E, birkaç evet yani hani ilk özellikle üniversite mezunlarından e, mezun olduktan sonra başladığı işte yani emekli olana kadar devlet memurları dışında özel sektörde tanıdığım yok.
O süreç zor.
Olabileceğini de pek düşünmüyorum açıkçası.
Anladım. Sürekli evet, iş değiştirmek <laughs> gerekebiliyor.
Evet.
Bak, kan uyumsuzluklar olabiliyor.
Yani bunu da e, normalde C V'de bu pek istenmeyen bir durum.
Hmm.
E, İş görüşmeleri konusunda ben biraz tecrübeliyimdir. Açık açıkça konuşmak gerekirse hemen hemen sekiz ay, altı ay ortalama, yani bir buçuk yıla yakın, bir seneden fazla bir süre.
İş görüşmesi yapın.
Yani boşta kaldım tabii, sürekli iş görüşmesiyle geçmedi. Ee, Bir süre yatış pozisyonunda.
İki şey soracağım. İş görüşmesini, uzun süre iş görüşmesi yapmış biri olarak. Bir, yüksekokul sonrasında dikey geçişli dört yıllık bölüm mezunusun.
Evet. Evet.
dört yıllık bölüm olarak üniversite, Atatürk Üniversitesi.
Hı.
Bunun bir dezavantajı, bir avantajı. Çünkü öğrencilerim çok merak ediyorlar. Hocam diyor ben bir sene daha hazırlanayım, Erzurum'a gitmeyeyim, İstanbul'da okuyayım gibi bir şey.
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Böyle görüşmeye gittiğim zaman e, orada hani insan kaynaklarından geçip e, genel müdürle görüşmeye çıktım en son. Hani olmayan bir iş, yani sen de biliyorsun. Sadece orada sohbet arasında hani İTÜ, ODTÜ, işte Yıldız Teknik, bunlar çok göze batan üniversiteler ve tercih edilen, iş dünyasında da çok tercih edildiği düşünülen üniversiteler. Ben şahsen böyle bir şey görmedim.
Hmm.
Ee, Erzurum olmasın, orası olmasın. Şimdi Erzurum normalden İstanbul'da nasıl görülüyor bilmiyorum ama kaliteli bir üniversite. Ben İstanbul Üniversitesi'nde de iki sene okudum.
Evet, yüksekokulu orada okudunuz.
Evet. Mühendislik fakültesi okumasam da hemen hemen yani bir üniversitenin karakteristiği birdir. Yani altta hani halka halka düşünürsek içte nasılsa dışarı doğru da çok değişmez diye düşünüyorum. Yüksekokuldaki eğitime paraleldir mühendislik eğitimi gibi bir düşüncem var. Yani doğru ya da yanlış çok bilemiyorum ama piyasa tamamen hani ben bunu daha önceden de Bir televizyon programında dinlemiştim. Başka bir uzman arkadaş tarafından. Diploma size sadece görüşmeyi garantiler. İş tamamen sizde. Yani benim şu anda çalıştığım şirkette Yıldız Teknik Üniversitesi'nden de arkadaşlarım var. Ee, Anadolu'nun başka yerinden de işte mezun olmuş Kocaeli'den arkadaşlarım var. Beraber çalışıyoruz uyumlu bir şekilde.
Öğrencilerin bu konuda en çok sordukları şey bunun bir maddi hmm, farkı oluyor mu üniversitelerin?
Maddi farkı yani sen ODTÜ'den mezunsun, hadi gel sana şu maaşı vereceğiz diye kimse söylemiyor.
Doğal olarak.
Öyle bir şey yok. Ee, Herkesin diploması eşit güce sahip. Yani iş dünyasında bir söz var. Hak ettiğini değil, pazarlık ettiğin kadarını alırsın.
<laughs> Hmm,
Evet. O yüzden e, diploma bence yeterli. Ama pazarlık kabiliyeti ve iş özellikle çalışma alanında iletişim yeteneği çok önemli. Mühendis arkadaşlar da bu biraz, biz bu konuda biraz şeyizdir. Yetersiz görülebiliriz ama genelde yüksek maaşı ağzı iyi, iyi laf yapan arkadaşlar alıyorlar.
Yapan.
Yani bu biraz yönetimle alakalı. Sen teknik bilgin ne kadar yüksek olursa olsun sonuçta senin bir de yöneticin var. Sen hani kendin şöyle yani benim de başıma çok geldi. Ya ben yetenek olarak, bilgi olarak e, benden üst konumdaki vatandaştan daha bilgiliyim falan filan diyebiliyorsun ama o yönetici anlamında senden daha iyi.
Hmm,
Doğal olarak seni de yönetiyor, işi de yönetiyor. İşi yaptıran, hani yapan değil de bu kademe kademe yani mezun olduktan sonra çok bir şey beklememek lazım. Maaşlar düşüktür. Ee, yani beklentileri biraz şey seviyede düşük tutmak lazım. Ama zamanla tecrübe kazandıkça, bir konuda uzmanlaştıkça e, yönetim kademesinde oraya yükselmeye hedeflesinler. Yoksa hani ben kendi adıma mühendislik hamallıktır yani söyleyeyim. Hani Türkiye'de böyle söyleyeyim yani.
anladım. Bir şey vardı, her me- mesleklere vardı zaten. Sanırım sen de onu söyledin. Her meslek, her işten değil, bir işten anlayan. Bu makine mühendisi olsan da bir işin en iyisini bilmek, iş bulma, işe yerleşme, maddi imkanlar açısından.
Ya şimdi o da biraz riskli aslına bakarsan.
Hmm.
Çünkü niye? Ee, Türkiye'de çalışma alanı biraz profesyonelce çalışılmadığı için e, Türkiye'de biz normal hani biz yurt dışına da çıktım ama görmedim ama anlatıldığı kadarıyla şu şekilde adam mesela atıyorum vida sıkmaktan sorumlu onu anlıyor. Sadece vida sıkıyor. Bu mühendisi de böyle, doktoru da böyle, işçisi de böyle. Ama sen hadi Vida sıkma da işte şu kapıyı aç ya da başka bir şey yap, yapabileceği başka bir şey dediğin zaman benim işim bu değil, ben bundan anlamam deyip kestirip atabiliyorlarmış. Yani uzmanlaşmak tabii ki güzel e, demek istediğim ama Türkiye'de biraz da her işten anlaman lazım.
Türkiye'de hı.
Yani ben tamam makine mühendisiyim ama ben şu an gittiğim şantiyelerde inşaattan da anlamalıyım. Biraz elektrikten de anlamalıyım. Yani mekanikten zaten anlamalıyım. Yoksa yani ben şu an teknik müdür olarak görev yapıyorum ama bir yere gittiğin zaman müşteri bana her şeyi soruyor. Ya efendim işte bu prizlerin yeri niye burada? Priz yeriyle boyuyla benim ne alakam var? Ben mak- makinacıyım işte diyemiyorum. İşte bu duvarlar niye böyle? İşte şu şu niye böyle? İnşaat. Benim işimin bir parçası inşaat. Yani çalıştığım alanda e, temiz oda, havalandırma, yani steril, uzmanlık gerektiren ster, hastaneler, laboratuvarlar uzmanlık gerektiren bir iş.
Hı. Hastanelerdeki steril.
Ama günümüzde her şey iç içe. Mekanik, inşaat, elektrik, otomasyon bunların hepsi iç içe. Yani burada yönetim kademesindeyseniz hepsinden az da olsa anlamak zorundasınız yani. Başka türlü bu iş yürümez. Hani ben mekanikten anlıyorum, diğerlerine bakmam diyemiyorsun çünkü sana her şey soruluyor.
Evet, kariyer sitelerindeki iş ilanlarını görüyoruz zaten. Hani onu da yapsın, bunu da yapsın, bunu da yapsın. Süpermen arıyorlar sanki <laughs> her şeyi.
Tabii her şey her şeyden anlayacak. İşte telefona baksın, çayımı getirsin falan. Yani boş durmasın, yerleri silsin, süpürsün. Yani özel sektör biraz böyle. Ee,
İşinin devlette karşılığı var mı hani? Gittiğin arkadaşların, çalışan arkadaşların, belediyede çalışan arkadaşlarım var bildiğim kadarıyla ama onlar da hı hı,
ya makine mühendisi olarak mı? Var tabii tanıdıklarım var. Karayollarında çalışanlar var. Devlet su işlerinde var.
hı,
Ee, İ E T T'de çalışanlar var. Var.
var yani her aslında iş alanı olarak da geniş
Yani makine mühendisliği benim şahsi görüşüm iş alanı en geniş branşlardan bir tanesi şey genel olarak hani iş garantisi var diyebilirim yani.
mühendislik. Hı
Çünkü çok mühendis var ama çok da iş alanı var. Çünkü ama uzman, uzmanlaşmak istenilen alan seçilmeli diyeceğim ama o seçim de biraz şey bir mesele. Yani zor bir mesele. Hani mezun olur olmaz iş arıyorsun. Mutlaka e, istediğin işler olmuyor. Bir yerden girmek zorundasın. Hani orada mı ilerleyeceksin yoksa kafandaki başka bir yerden mi?
Arayacaksın. Sürekli bir arayış içinde mi olacaksın? O benim de hala çözemediğim bir konu yani.
Ama ben bildiğim ikidir böyle iklimlendirme, klima, havalandırma vesaire alanlarda çalışıyorsun.
Karışmış oluyor.
Ve şey hani ön lisansın da
Paralel. Evet, paralel. Yani onun avantajı da şöyle. Eee, iki sene iklimlendirme soğuma hani şimdi sınav mı zorlaştı yoksa eğitim mi bu kadar kötüleşti? Yani bize ilk geldiği zaman e, örnek sorular biz ciddiye almamıştık açıkçası. Yani bu sorular çıkmaz diye gerçekten yani birkaç sayfa karıştırdık, çöpe attık yani şeyleri, kitapçıkları. Sonra aynen öyle sorular çıkınca çok kolay kazandık biz. O yüzden hani bana bilmiyorum şimdi belki rekabet daha fazla ama ÖS yani kontenjan da artmış olabilir.
kontenjanı daha fazla.
ÖSS'de çok fazla müthiş bir rekabet var. Yüksek okuldan mühendislik fakültesine geçiş ÖSS'ye nazaran bence çok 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 kolay.
Hem bu şekilde geçmek çok daha kolay gibi görünüyor. Hem de iş hayatı açısından da bir avantaj.
Biraz biraz uzun. Yani biraz uzun. Belki bir sene kayıp olacak ama bir sene her zaman kaybolabilir. Okul uzayabilir, bir şeyler olabilir. O bir sene çok da önemli değil bence. Üniversite kazanılamayabilir ÖSS'den. O da yüksek bir ihtimaldir hazırlık için.
Yani tabii tekrar tekrar dershaneye gitmektense
Tekrar hazırlanmak lazım. En azından hani tekrar tekrar üç sene gitmektense iki sene okuyup ama ciddi manada o da sonuçta bir diploma getirisi var. Onun da bir avantajı var, yok değil. Yani mühendislik okunmasa bile teknisyen olarak devam edilebilir. Bugün
şirketinizde tekniker var mı?
ya var tabii, bugün hani bizim şirketimizin hemen e, kendi kardeş şirketi var. E, o da teknik firma. Onun teknik müdürü aynı benim mezun olduğum İstanbul Üniversitesi elektrik bölümünden mezun.
Hmm.
Teknik müdür orada. Yani onun çalışma arkadaşları aynı şekilde. Yani bu şekilde bu tamamen diploma bir yerde dediğim gibi iş görüşmesinin ötüne, ötesine gitmiyor. Ondan sonrası tamamen iş hayatındaki tecrübeyle alakalı, çalışma arkadaşlarına olan e, ilişkiler, işte e, şirketle olan uyum. Yani uyum çok önemli iş hayatında. Yani okul okul bir yere kadar ya. Okul zaten unutuluyor. Aldığınız derslerin belki yüzde yetmişini seksenini kullanmıyorsunuz zaten. Mühendislikte aldığınız eğitimlerin iş hayatında. O bir temel disiplin veriyor. Önemli olan o hani bakış açısı vermesi. Ben öyle görüyorum mesela bir mühendislik okumuş bir adamın hani bir mühendis gibi düşünebilmesi sistematik.
Hı hı.
İşte o disiplini kazandırdıysa bence yeterli. Çünkü kaynak dünyamız şu anda çok fazla.
Eskisi gibi bir ezbere dayalı bir zihniyet yok. Yani bütün kitapları ezberlemek zorunda da değiliz zaten. Bir bilgiye ihtiyacımız olduğu zaman her insan her şeyi bilemez de zaten. Şu an bilim çok önde. En kısa sürede ben o bilgiye nasıl ulaşırım, nasıl hayata geçiririm, bu yeteneği kazanmak önemli.
Zaten işinde.
İşin, ha, işin özü bu her alanda. Ben öyle görüyorum. Yani Google'da bugün ne yazsanız
<laughs> Hemen söyleyebilirim.
hemen söylüyor.
Şimdi güzel sohbetti. Teşekkür ederiz. Özetlersek iki yıllık okuma konusunda öğrencileri yönlendirmebiliriz.
Ben tavsiye ederim eğer e, sıkıntıdalarsa soru çözme ve e, üniversiteye girebilirim diyemiyorlarsa, hani netleri çok iyi değilse tercih etsinler. İki yıllık diye kimse küçümsemesin. Öyle bir şey yok.
Hem iş hayatı açısından avantaj hem dört yıllıklara geçme açısından avantajlı.
Evet, hem, hem üniversite havası bir solunmuş olur. Yani adı üstünde ön lisans, yani hazırlık gibi görsünler onu.
Hem İstanbul'da evden İstanbul Üniversitesi'ni okudun hem de Atatürk Üniversitesi'nde Erzurum'da okudun.
Ha.
Fark olarak Erzurum'da okumanın çok avantajlı olabileceğini de anladığım kadarıyla yani
Yani ben okulun adı e, yani büyük üniversitelerle Anadolu üniversiteleri arasında eğitim anlamında, İngilizce eğitim anlamında hani isim veriyorum. Herkesin adının ağzında çünkü Boğaziçi'dir, ODTÜ'dür, İTÜ'dür, Bilkent'tir bunlar var. Yani bu büyük üniversiteler tabii ki diğer üniversitelerin önünde. Bunu inkar etmek biraz saçmalık olur. Bu üniversitelerin avantajları yabancı dilleri artı e, yurt dışındaki üniversitelerle bağlantılı oldukları için devamında doktora ve yüksek lisans e, isteyen öğrenciler için çok daha avantajlı.
bağlantılı. Anladım.
Yani onun dışında biz memleket olarak uzaya mekik falan göndermiyoruz. Eğitim eğitimlerin paralel olduğunu ben düşünüyorum. Piyasada da beraber çalıştığımız o üniversitelerden arkadaşlar var. Askerlikte yaptığımız arkadaşlarımız var. Yani kimsenin kimseden hani boyu kulağı, kafası, gözü falan büyük değil. Ama hedeflenmesi güzel. Hani ben de çoluk çocuğum olursa inşallah ileride isterim ki iyi üniversitelerde, yani Türkiye'nin en iyi üniversitesinde okusun.
Marka üniversiteleri.
Yani markalarda okusun.
Hı.
Ben de bunu isterim. Ama bu demek değildir ki diğer üniversitelerden mezun olanlar bir iş yapamaz, bir yerlere gelemez. Böyle bir şey yok.
Son olarak da bölümün mühendislikle ilgili zaten dedim ki en geniş iş alanına sahip ve iş garantisi yüksek olan
Yani mühendislik zor bir meslek. Makine mühendisi özellikle hani sürekli matematik ve fen bilimleriyle uğraşmamızın temelinde de herhalde bu var. İş hayatında da sürekli sorun çözüm çözüyoruz yani. İşimiz sorun çözmek. Hani stresi, evet, stresi bol bir meslek.
sorun yapacaksan.
Soru çözmeyi seven arkadaşlar tercih etsinler.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun vakit ayırdığınız için.